Herkese merhaba. Nereye geldik? Pelitözü Göleti'ne geldik. Burada kamp yapabiliyorsunuz arkadaşlar burası. Nereye bağlı? Heh, çabuk söyleyelim. <laughs> Burası Bilecik'e bağlı. Ender gezilebilecek yerlerden. Abi Bilecik'in de hakikaten şehir merkezinden geçtik buraya gelirken. Biraz gelişmesi lazım gibi sanki ya. Böyle daha çok turist çeken bir yer olması lazım Bilecik'in ya. Çünkü Bilecik önemli bir yer. Şimdi burada karavanınızla kamp yapabileceğiniz alan var arkadaşlar. Bakın burada herkes karavanını koymuş. O yönden güzel. Tam böyle göl kenarı. Oraları da göstereceğim. Buyurun. Gölpark Karavan Alanı Bilecik. Burada karavanınızı koyabilirsiniz. Kamp yapabilirsiniz. Bak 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 bak. Biraz rahatlarını bozduk sanki. Takılıyorlar da. Hadi bakayım, boş boş oturmayın, çalışın he. Ay gittiler. Gittiler.
Birbirlerine doğru yüzüyorlar.
Evet.
Evet.
Bay bay yapalım. Aferin. Bay bay. Ya suyun biraz çekildiğini düşünüyorum ya. Ya ilk kez geldim ama sanki şu beyazlıklar falan buralarda hep su varmış çünkü kurumuş daha sonra. Bir kuruma var. Allah korusun yarabbim. Yürüyüş yapabileceğiniz, koşu yapabileceğiniz alanlar da mevcut. Ayağımda morterlik, köşe başı geldik. Ne yapayım sevdiğim, ayırıyor askerlik. Bilecik. Bilecik yazmış bunu arkadaşlar. Nasıl başarmış bilmiyorum. <laughs> Dilerseniz burada voleybol oynayacağınız bir yer bile var ya. Çok güzel değil mi? Burada da mangal yapacağınız yerler mevcut arkadaşlar. Burada da normal voleybol ve basketbol oynayabileceğiniz alanlar mevcut. Her şey var ya, tam bir sosyal yer yani. Şunu yapmak istiyorum, yaparsın. Salıncaklar var arkadaşlar, çok güzel ya. Şu an kapalı tabi, kapatmışlar yani. Ekim'de olduğumuz için her yer kapalı da. Bu salıncaklara binip sallanacağınız manzara bu.